Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size puf puf kabaran yumuşacık köfte tarifi vereceğim. İlk önce malzemelerimi sayayım. Yarım kilo dana kıyma, az yağlı, bir çay bardağı dolusu ekmek kırıntısı ya da galeta unu, bir adet rendelenmiş soğan, suyunu süzüyoruz, acı suyunu süzüyoruz. bir iki diş ezilmiş sarımsak, bir adet yumurta, bir tutam incecik kıyılmış maydanoz, bir kaşık, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, iki çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Yarım kilo kıymamıza bir çay bardağı ekmek kırıntısını ekliyorum. Sırayla bir iki diş ezilmiş sarımsak, rendelenmiş soğan. Soğanı yıkadım, acı suyunu e, almadık. Çünkü kıymayı, daha doğrusu köfteyi acı yapıyor suyu. E, bir çay kaşığı kekik, iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da koyuyoruz. Bir adet yumurtayı ekliyoruz. Ve ince kıyılmış maydanoz. Ve köftemizi yoğuruyoruz. Köftemizi yoğurduk. Şimdi elimizi ıslatarak bir parça yumurtadan biraz küçük bir parça alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Bu şekilde bütün köftemizi hazırlıyoruz. Köftelerimizin şeklini verdik. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Tavamıza çok az bir zeytinyağı koyduk. Şimdi köftemizi kızartabiliriz.
Kısık ateşte arkalı önlü kızartıyoruz. Kısık ateşte köftelerimiz kızardı. Şimdi çeviriyorum. Bunlar biraz daha kızaracak. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.